Bir önceki videoda bahsettiğim gençlerle nasıl iletişim kurulur videosuna devam ediyorum. En son eleştirmeyin, yargılamayın demiştim. Kendinizi açmaktan korkmayın diyorum şimdi de. Kendi hislerinizden, çocuğunuzla iletişiminizde yapmış olduğunuz hatalarınızdan bahsetmek sizi çocuğunuzun karşısında güçsüz yapmaz. Aksine size kendisini yakın hissettirir ve samimiyetinize güvenir. Sorumluluk alması için desteklenmelidir. Tercihleri, davranışları ve hataları için sorumluluk almasına müsaade edin. Onun yerine kendimizce onun iyiliği adı altında almış olduğumuz yükler ona yarar asla sağlamayacak. Onun büyüyüp gelişebilmesi için attığı adımların sonuçlarını da tanıması gerekir. Size onun yanında olmak, gerektiğinde elinden tutarak destek olmak düşer. Onun yerine bedel ödemek değil. Sen yerine ben dili kullanın. Sen ile başlayan cümleler kızgınlık, kırgınlık, suçluluk duygularına yol açar. Ben ile başlayan cümleler ise sizin yaşanan durum karşısında hissiniz ile ilgili olduğu için iletişiminizin sürmesini destekler. Paylaşımda bulunun ve bu paylaşımları arttırın. Çocuğunuzla paylaşımlarınız sadece çatışma zamanlarından ibaret olmasın. Keyifli aktivitelere zaman ayırın. Bu aktiviteleri planlarken çocuğunuzun zevklerini ve ilgilerini göz önünde bulundurun. Ve mutlaka onun fikrini alın. Gülerek birlikte geçireceğiniz zamanlar aranızdaki ilişkiye olumlu yansıyacaktır. Onun sınırlarına saygı gösterin. Çocuklarınız bu büyüme sürecinde size karşı sınırlar belirler. Bu gelişiminin çok normal bir parçasıdır. Aileler bu durumla karşılaştıklarında çocuklarının kendilerinden uzaklaştığı kaygısını yaşarlar ve çocukların oluşturdukları sınırları zorlayarak otoritelerinin devamını sağlamaya çalışırlar. Telefonlar karıştırılır, konuşmalar dinlenir, günlükler okunur, çantalar karıştırılır ve takipler başlar. Ama ebeveynler nerede duracağını bilemezlerse çocukları ile sık sık çatışma yaşayacaklarını bilmelidirler. Her şeyi size anlatmıyor olmaları problem değildir. Önemli olan şeyleri öğrenmek için bunlara gerek yok. Bunun yolu bu değil. Aradaki ilişkiyi çocuğumuzla güçlü kurabilirsek, çocuğumuza o güveni verebilirsek bize güvenir. Onun yanında her şekilde olacağımızdan hiçbir şekilde endişe duymaz ve bize duygularıyla bağlıysa zaten bizimle paylaşacaktır. Bu dönemde çocuğunuzla iletişiminiz engellere takılıyorsa ve problemler hala devam ediyorsa danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz.